Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, bu videomuzda inşallah Hafızlık Kur'an Kursu öğreticilerimize yönelik mevzuatla ilgili, yapılması gerekenlerle ilgili, bilinmesi gerekenlerle ilgili bizim bildiğimiz kadar, dilimizi döndüğü kadar konuşacağız inşallah. Daha önceki videolarımızda görev tanımımızı, görevli tanımımızı, misyon ve vizyonumuzu söylemiştik. Burada Eğitim Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün hiyerarşik yapısından başlayalım. Yeni ihdas edilmiş olan Hafızlık Eğitimi Daire Başkanlığımız artık hayırlı olsun diyelim. Hafızlık eğitim veren Kur'an kurslarımızla ilgili daha geliştireceğine, daha değiştireceğine, daha vizyoner bir sahibe, yere sahip olunacağına inşallah inancımız tamdır. Rabbim hayırlı olsun diyelim. Hayırlı eylesin diyelim inşallah. Değerli kardeşlerimiz, tüm görevlilerimizin bilmesi gereken bir yönerge var. Diyanet İşleri Başkanlığımızın mevzuat web sitesinin mevzuat bölümünde buna ulaşabilirsiniz. Görev ve çalışma yönergesi. Bunu tüm kardeşlerimizin kendi görev ünvanı bularak oradaki görev tanımına bakmaları gerekir. Burada madde 37'de Kur'an kursu baş öğreticileri, Kur'an kursu uzman öğreticileri ve Kur'an kursu öğreticilerinin ortak görevlerinin saymıştır. Kur'an kursu öğrencilerine usulüne göre Kur'an-ı Kerim'i yüzünden okumayı öğretmek tüm arkadaşlarımızın, tüm Kur'an kursu öğretmenlerimizin ortak bir görevidir. Hafızlık yapmak isteyenlere başkanlıkça hazırlanan hafızlık eğitim programına göre hafızlık yaptırmak ise hafızlık Kur'an kursu öğreticilerimizin görevlerinden bir tanesidir. Başkanlıkça hazırlanan programlara göre öğrencilere itikat, ibadet, ahlak, siyer dersleri vermek ve ibadetlerin yapılışını uygulama olarak öğretmek yine ortak görevlerimizden bir tanesidir. Kursun temiz ve düzenli olmasını sağlamak tüm Kur'an kursu öğreticilerimizin ortak görevlerinden bir tanesidir. Değerli kardeşlerim, burada görüyorsunuz bazıları siyah, bazıları mavi, bazıları kırmızı olarak puntolanmış, renklendirilmiş. Daha çok hafızlık eğitimi öğreticilerimize yönelik olan maddeleri kırmızı ile boyamaya çalıştık. Yurt ve pansiyonu bulunan kurslarda nöbet tutmak, öğrencilerin iaşe ve ibate işlerinin düzenli bir şekilde yürütülmesinde görev almak, ders saatleri dışında öğrencilere rehberlik etmek ve etüt yaptırmak hafızlık Kur'an kursu öğreticilerimizin görevlerindendir.
Yine Kur'an kursu öğreticilerine uzmanlık alanları ilgili konularda rehberlik etmek, Kur'an kursu baş öğreticilerimizin görevleri, eğitim, öğretimin etkili ve verimli olabilmesi için projeler hazırlamak baş öğreticilerimizin görevlerinden bir tanesidir. Değerli kardeşlerim, Diyanet İşleri Başkanlığı, Kur'an eğitim ve öğretimine yönelik kurslar ile öğrenci yurt ve pansiyonları yönergesi, adeta hani şöyle bir tabirimiz vardır ya, başucu kitabı, başucu mevzuatımız olması gereken mevzuatlardan, yönergelerden bir tanesidir. Bu yılda bu yenilendiği için farklı farklı, yeni yeni ve geliştirici özellikle maddeler bizlere hizmetimize kolaylaştırmak için sunulmuştur. Dolayısıyla tüm öğretici arkadaşlarımızın bu yönergeyi başucu mevzuat olarak almalarını, dikkat almalarını tavsiye ediyoruz. Kur'an kursları yönergesi 5. maddede kurslar gruplandırılmış. A grubu Kur'an kursları yatılı öğrenci sayısı 80 ve üzeri olan en az 3 sınıfta hafızlık eğitim verilen Kur'an kurslarıdır denmiş. B grubu Kur'an kursları ise yatılı öğrenci sayısı 24 ve üzeri olan en az bir sınıf hafızlık eğitimi olmak üzere asgari 2 sınıf olarak eğitim verilen kurslar olarak tanımlanmış. Diğerleri ise ihtiyaç odaklı kurslardır değerli arkadaşlar. Yine açılış ve aranan şartlarında gruplandırılmasında Kur'an kurslarının açılışında aranan şartlar maddesi 6'nın ikisi A ve B grubu Kur'an kurslarının açılış şartlarını taşıyıp taşımadıkları başkanlık müfettişlerince bizzat yerinde görülerek tespit edilir. Yani bir hafızlık Kur'an kursu A ve B yatılısı olan bir hafızlık Kur'an kursu açılmak isteniyorsa mutlaka başkanlık tarafından gönderilecek bir müfettiş tarafından tespiti edildikten sonra açılmasına izin verilmektedir. Türkiye Diyanet Vakfı dışındaki diğer vakıflar ile şahıs ve derneklere ait binalarda mülk sahibince ilgili müftülük lehine tahsis ettirilen en az 10 yıl süreyle intifa hakkının tapu siciline tescil ettirildiğine dair belge, yani açılışında aranan şartlar, evraklar bölümü bu. Mülkiyeti TDV dışındaysa farklı bir protokol veya tahsis, mülkiyeti TDV'ye ait ise farklı bir süreyle tahsis Köy tüzel kişiliğine aitse ihtiyar heyetinin tarafından noter tasdikli sureti şeklinde Kur'an kursları, yani bir mekanda bir Kur'an kursu açılacak. O mekan kime aitse onunla ya tahsis sözleşmesi ya noter tasdikli bir noter kararı, ihtiyar heyeti kararı veya bir kuruma aitse kurum tarafından en az 10 yıllığına tahsis edildiğine dair belgenin mutlaka başkanlığa gönderilmesi gerekiyor değerli arkadaşlar. Yatılı Kur'an kursları için yapı kullanma izin belgesi açılışta aranan en önemli şartlardan bir tanesi. Tabii ben mevzuatın tamamını okumuyorum. Mevzuatın tamamını okuduğumuzda 100 küsür maddelik bir mevzuat saatlerimizi alacağından dolayı ilgili yerleri okuyarak geri kalan da sizin okumanıza, teveccühünüze bırakıyorum değerli arkadaşlar. Kursların açılışında aranan şartlarda Kur'an kursu binalarının aşağıdaki asgari şartlar taşımaları gerekir deniliyor. Tanıtım yönergesine uygun standartlarda asılan kurs tabelası, yönetici odası, öğretici odası, ecza dolabı, ilk yardım malzemeleri, 12-35 öğrenci kapasiteli sınıflar şeklinde çeşitli teknik, fiziki şartlar konmuştur değerli arkadaşlar. Bunlara yeni yapılacak kurslarımıza ya da açılacak kurslarımıza dikkat edilmesi gerekir. Sağlık ve güvenlik şartlarına uygun aydınlatma, havalandırma, ısıtma sistemleri ve teneffüs alanı, yangın söndürme tüpü, yangın algılama ihbar sistemi ve acil çıkışlı alanları, kaymaması için merdivenlerde kaydırmaz bant. Yani bir Kur'an kursunu açarken ben şimdilik Kur'an kursunu açayım, daha sonra ısıtma sistemini, havalandırma sistemini, güvenlik sistemlerini vesaire, sağlıkla ilgili yapılması gerekenleri, acil çıkış alanlarını vesaire <clears throat> yaparım mantığıyla değil, <clears throat> bir Kur'an kursu ihdas edilecek ve sonuçta orada yavrularımız, canlar kalacak. O Kur'an kursunu mutlaka bu mevzuattaki olması gereken bütün şartlar yerine getirildikten sonra açılış başvurusunda bulunulması gerekmektedir. Değerli arkadaşlar, A ve B grubu Kur'an kursu binalarının 6. fıkrada sayılanlara ek olarak aşağıdaki şartları taşımaları gerekir. Yani diğer Kur'an kurslarına ek olarak harici şartlar taşıması gerekir. Güvenlik ve danışma bürosunun olması mesela, rehber öğretici odasının olması, mescit veya abdest alma yerlerinin olması, yemekhanenin olması, mutfak, çamaşırhane, kütüphane, etüt ve çalışma odalarının olması gibi bir takım şartlarda ayrıca olması gerekir ve temiz ve bakımlı bahçe, spor salonu veya spor alanı, gaz dedektörü, jeneratör, her 8 öğrenci için bir WC ve lavabo şeklinde harici ek getirileri, ek durumlar söz konusudur yatılı hafızlık Kur'an kurslarımız için. Kurslarda eğitim, öğretime ara verme, yeniden başlama, isim değişikliği işlemleri il müftülüğünün teklifi ve valinin onayı ile gerçekleştirilir ve elektronik sistem üzerinden başkanlığa gönderilir diye bir maddemiz de var burada değerli arkadaşlar. Burası C ve D grubu Kur'an kurslarını daha çok ilgilendirdiği için hafızlık eğitim bölümünde bunları geçiyoruz. Mesela yurt ve pansiyonların açılışında yurt ve pansiyonların açılış işlemleri müftülüğün teklifi ve başkanın onayıyla yapılır ve elektronik sisteme girilir. Aranan teknik şartlarda yurt ve pansiyon Kur'an kursu binasının farklı olması halinde ise aşağıdaki şartlar aranır deniliyor. Tanıtım yönergesi, kurs tabelası, kurs girişine bayrak direği, güvenlik, danışma, yurt ve pansiyon ile oda girişlerini görecek şekilde kamera kayıt sistemleri olması gerektiği söylenmiştir. Yatakhanelerin giyinme kabinli, en az 4, en fazla 8 öğrenci kapasiteli ve baza sistemi olacak şekilde planlanması, her 8 öğrenci için bir WC lavabo, her 12 öğrenci için bir banyo olacak şekilde içinde ecza dolabı ve ilk yardım malzemeleri bulunacak revir şeklinde planlamaların yapılarak kursun açılacak hale getirilmesi gerekmektedir. Belgeler, bina tanıtım formu, Sağlık Müdürlüğü'nce düzenlenecek rapor ve tahsis belgeleri, az önceki saymış olduğumuz belgelerin mutlaka açılış için gereken belgelerdir. Aynı yerleşke içerisinde kurs binası haricinde yurt ve pansiyon olarak planlanan binalarda başkanlık hazırlanan projeler kullanılır. Burası da çok önemli. Başkanlık tarafından hazırlanan proje. Çünkü birçok Kur'an kurslarını gidiyoruz, görüyoruz. Girişler, çıkışlar, yangın talimatlarına uygunluk, deprem yönetmeliğine uygunluk vesaire. Bu tür meselelerde eksikliklerin, aksaklıkların olduğunu, daha sonra büyük tadilatlar yapılarak bunlara uygun hale getirmeye çalışıldığını, neredeyse bir inşaat masrafı kadar yeniden masraflar edildiğini şahitliklerimiz oluyor. Dolayısıyla bunu çözmek için başkanlıkça hazırlanan projeler kullanıldığında kolaylıkla çözüm sağlanabilir. Hizmete açık bulundurma ve giriş çıkış saatleriyle ilgili yurt ve pansiyonlar kurslarda eğitim öğretimin devam etmesi halinde yıl boyu hizmete açık bulundurulur. Yurt ve pansiyonlara giriş ve çıkış saatleri bulundukları şehrin özellikleriyle ulaşım durumu dikkate alınarak yurt ve pansiyon yöneticisi tarafından tespit edilir ve müftünün onayıyla uygulamaya konulur. Yurt ve pansiyonlara öğrenci kabulüyle ilgili esaslar burada sayılmış. Tek tek okumayalım bunları.
Yurt ve pansiyonun yönetimiyle ilgili usul ve esaslar burada yine sayılmış, madde 15. Yurt ve pansiyon yöneticisinin görevleriyle ilgili usul ve esaslar burada sayılmış. Yurt ve pansiyonu yürürlükte bulunan mevzuat ve yönerge hükümlerine göre yönetir maddesi tamamen genel bir bağlayıcı. Mevzuat dışında zaten bir yönetim söz konusu olamaz. Gece nöbetleriyle ilgili usul ve esaslar burada yine zikredilmiş. İnşallah siz bu videomuzu izler, daha sonra bu yönergemizi elinize alırsınız ve bunu güzel bir şekilde satır aralarına dalarak kursunu inşallah nöbetçinin görevleri, yurt ve pansiyon nöbetçisinin görevleri burada zikredilmiş. Bunları yine bilmemiz gereken önemli hususlardan birisi. Öğrencilerin evci çıkma izniyle ilgili meseleler. Bunlar da Hafız Kur'an kursunda eğitim veren yöneticilerimizin da nöbetçilerimizin genellikle başını ağrıtan meseleler. Dikkat edilmesi gereken mevzuat bölümü. Buraya da inşallah dikkatlerinizi çekeriz. Değerli Hafızlık Kur'an kursu öğreticisi kardeşlerim. Öğrenci yurt ve pansiyon açılışında aranan şartlar, faaliyetlerin bildirilmesi şeklinde bir başlığımız var. Kurs yöneticisinin görevlerine, kurs yöneticisinin görevleri, kurs yöneticisinin görevleri arasında ders ve öğrenci kayıt işlemlerinin yürütülmesini sağlamak, ek ders takip cetvelinin doğruluğunu kontrol etmek, kursun düzen, disiplin ve güvenliği ile ilgili her türlü tedbiri almak vesaire görevlerinden bir tanesi. Bir PDR öğretmeninin görev yapabileceği uygun ortamların hazırlanmasını sağlamak da yine kurs yöneticisinin görevlerinden bir tanesidir. Öğreticinin görevleri ise şunlardır. Kendisine verilen her türlü eğitim öğretim görevini ilgili eğitim öğretim programında belirlenen esaslara göre yerine getirmek gibi mesela görevlerinden bazılarıdır. PDR öğretmenlerinin görevleri madde 25'te sayılmış. Öğrencilere bireysel psikolojik danışmanlık yapmak, motivasyonlarını desteklemek ve artırmak gibi, gerektiğinde sosyal etkinlik ve rehberlik derslerine girmek gibi bir takım görevleri vardır.
Kur'an kurslarındaki görev dağılımları ile ilgili madde 27'de hafızlık eğitimi yapılan sınıflarda Kur'an-ı Kerim derslerinde hafız öğreticilere görev verilir. Hafızlık eğitimi temel öğretim programının uygulandığı sınıflarda ise öncelikli olarak hafız öğreticilere görev verilir. Yani hafızlık sınıflarında mutlaka hafız öğreticilere, öncesindeki yani temel öğretim programında ise tercihen hafız öğreticilere görev verilmesi sağlanır. Kur'an kurslarındaki görev dağılımlarında 8. maddede hafızlık eğitimi yapılan sınıfta görev yapan ancak 3 yıllık eğitim öğretimin sonunda hafızlık tespit sınavına hiç öğrenci göndermeyen veya hafızlık tespit sınavında her eğitim öğretim yılı başında gönderilen uygulama esaslarında belirtilen kriterlere göre öğrencilerinin gerekli başarıyı gösteremediği tespit edilen öğreticilere Hafızlık Takip Komisyonu teklifi ve müftünün onayı ile yüzünden eğitim öğretim verilen kurs veya sınıflarda 2 yıl görev verilir diye hafızlık eğitimi veren öğreticilerimiz tetikleyici bir madde konulmuş buraya. Haftalık çalışma saatleri ile ilgili yine burada kurslarda eğitim öğretim programları mahalli şartlar ile öğrencilerin istek ve ihtiyaçları dikkate alınarak 8 ile 22 saatler arasında bir zaman aralığında uygulanabilir. Hafızlık eğitimlerinde ise en erken saat 5'te eğitim başlatılabilir denmiş. Ek derslerle ilgili meseleler yine 2009 15-215 sayılı Bakanlar Kurulu kararına burada atıfta bulunmuşuz. Aylık karşılığı ek ders, zorunlu ek ders, isteğe bağlı ek ders diye. Aylık karşılığı ek ders, öğreticinin aylık karşılığı olarak haftalık girmesi gereken ders saatlerini, zorunlu ek ders ihtiyaç duyulması halinde aylık karşılığı ders saatine ilave olarak amirlerince girilmesi istenilen ders saatine, isteğe bağlı ek ders ise öğreticinin aylık karşılığı veya zorunlu ek derse ilaveten girebileceği ders saatlerini ifade eden tabirlerdir. Burada haftalık ders ve ek ders saatini sayısını gösterir cetvel. Arkadaşlar bunu arkadaşlarımızın bilmiş olduğu bir ek ders cetveli. Öğretici izinleri, hafızlık eğitimine görevli öğreticiler ile PDR öğretmenleri müftünün uygun gördüğü zamanlarda izin kullanabilirler. Diğer öğreticiler yıllık izinlerini kurslarda eğitim öğretimi ara verildiği dönemlerde ne yapıyorlardı? Kullanabiliyorlardı. Zaten sistem de buna göre müsaade ediyor. Yani izin sistemi İKYS'deki hafızlık eğitiminde görev yapan arkadaşlarımıza izin açık, müftü beylerin onayı olduğu takdirde izin verilebiliyor ama diğer öğreticilerimize eğitim öğretim ara verilmediği müddetçe izin yazılamayabiliyor. Hafızlık temel öğretim programı en fazla 3 dönem, hafızlık eğitim programı ise en fazla 12 dönem olarak alınır denmiş. Sınıf mevcudu ve sınıfların oluşturulmasında hafızlık eğitimi programlarında sınıf oluşturma sayısı her dönem en az 8 öğrenci, sınıf mevcudunun 12 öğrenciye geçmemesi esastır. Çünkü verimliliği düşürecek bir unsurdur. 12 geçmesi öğrenci sayısının. Öğrenci nöbetleri görev ve sorumluluk bilincini geliştirmek amacıyla öğrencilere ayda en fazla 2 gün nöbet verilir, nöbet görev verilir diye usul ve esaslar diğer maddelerde devam etmiş. Eğitim öğretim takvimi ile ilgili hafızlık eğitim programı uygulanan öğrencilerin eğitim öğretimi yıl boyunca devam eder. Etkinlikler ve törenlerle ilgili bir maddemiz var. İcazet törenleri hafızlık tespit sınavına girerek başarılı olanlar için yapılır denilmiş. Geziler, kurslardaki tatiller gibi. Mesela tatil, söz konusu tatil günlerinde yatılı ve hafızlık öğretimi alan öğrencilerin eğitim öğretime devam edip edemeyeceği müftülük tarafından karar verilir ve elektronik sistem o şekilde işlenir denilmiş. Tamamen müftülüğün inisiyatifinde olan bir tatil planlaması yapılıyor. Kurslarda tutulması gereken defter, belge ve faaliyetler, yapılması gereken faaliyetlerle ilgili. Evet. Hafızlık takip komisyonları çok önemli bir unsur, önemli bir gelişmeydi şahsen. Hafızlık Kur'an kurslarımızın hem yapısını hem oradaki iş, öğrenci, öğretici diyaloglarını ve verimliliği geliştirmek açısından hem de hafızlık tespit sınavlarına hazırlık bağlamında çok önemli görevler icra ediliyor. Hafızlık takip komisyonlarımız tarafından.
Komisyon en az bir sınıf hafızlık eğitimi yapan il ilçelerde müftünün teklif ve mülki amirin onayıyla kurulur. Hafızlık eğitimi verilen kız Kur'an kurslarının bulunduğu il ve ilçelerde asil komisyon üyelerinden en az birisinin kadın personelden belirlenmesi esastır. Öğrencinin sınıf öğreticisi de komisyon üyesi olarak kabul edilebilir. Hafızlık Takip Komisyonu'nun görevleri hafızlık eğitimi yapmaya elverişli kursları tespit etmek, hafızlık temel eğitimine başlayacak öğrencilerin seçimini yapmak, hazırlık dönemi atlatılarak doğrudan ezberleme dönemine geçmesi uygun olanların tespitini yapmak gibi vesaire birçok görevleri vardır Hafızlık Takip Komisyonu'nun. Evet, öğretici toplantısı, <clears throat> belge, katılım belgesi meselesi. Bunları yavaş yavaş geçiyorum ki böyle göz aşinalığı olsun. Daha sonra sizler inşallah zaten mevzuatı söylediğimiz gibi alıp okursunuz. Bu bölümler yaşla ilgili bölümler olduğu için geçiyorum. Evet, disiplin cezaları ile ilgili, denetim disiplinle ilgili bölüm var. Bunlar da yine yönergemizde bulunan bölümler. Öğrencilerin uyacakları kural ve kaidelerle ilgili madde 76'daki bölüm. Öğrencilerin korunması ile ilgili madde 77, öğrencilerin ödüllendirilmesi ile ilgili madde 78, disiplin cezaları ile ilgili usul ve esaslar, uyarma cezasını gerektiren davranışlar madde 80. Yine aynı kınama, kurstan ilişki kesme cezaları öğrenciler için disiplin kurullarınca.
Hafızlık eğitimi ile ilgili hep konuştuğumuz bir takım sorunlar ve çözüm yolları vardır. Mesela fiziki mekan sorunları, ondan sonra hafızlık Kur'an kurslarımızın öğreticilerle ilgili sorunları, burada derlediğimiz sorunları istifadenize sunuyoruz. Bunları yönergede bulamazsınız. Kendi çalışmamız olduğu için sizlerle böyle yavaş yavaş paylaşmak istiyorum. Öğretici ile ilgili sorunların devamı, eğitim süreci ve öğrenci ile ilgili sorunlar. Mesela yaş sınırının yüksek olması olumsuz etki oluşturmaktadır. Bu bağlamda yaş sınırı daha da aşağıya doğru çekilmiş durumda. Fakat yaş sınırı bu sefer aşağıda olduğunda bu sefer de hafızlığını koruma ile ilgili yaptıktan sonra koruma ile ilgili bir takım sorunlar ortaya çıkıyor. Bununla ilgili de talim programları, tekrar programları yapılmıştır. Onlara uyulduğu takdirde inşallah hafız kardeşlerimiz, yavrularımız hafızlıklarında muhafaza edeceklerdir. Eğitim süreci ile ilgili, öğrenci ile ilgili sorunlar, personel ve çalışanlarla ilgili mesela öğrenci sayısı 100 ve üzeri olan yatılı Kur'an kurslarında mümkün ise sağlık personelinin görevlendirilmesi, bekçi kadrosunun verilmesi, aşçı kadrosunun verilmesi ya da bunların olmaması hakikaten kurslarımızın performansını, oradaki yöneticilerimizin, görevlilerimizin performansını etkileyen durumlardır. Değerli kardeşlerim, şunu da bitirelim inşallah. Abdullah bin Mesud, Allah ondan razı olsun, şöyle der. Bize Kur'an'ın lafzını ezberlemek zor, onunla amel etmek ise kolay gelirdi. Bizden sonrakiler ise Kur'an'ı ezberlemek kolay, onunla amel etmeleri zor gelecektir diye hakikaten günümüzü çok iyi tarif etmişler. Dolayısıyla Rabbim inşallah yavrularımızın, hafız olan yavrularımızın Kur'an'ın lafzını nasıl ezberliyorlarsa onun ahlakını da, onun hayata yansıyan yönlerinde en güzel şekilde öğrenmelerini ve yaşamalarını Rabbim nasip eylesin. Hafız Abdullah Nazırlı Üstadımız, değerli hocamız öyle demiş. Eşrefi ümmet olanlar hafızı Kur'an olur. Hafızı Kur'an olanın hafızı Kur'an olur. Rabbim inşallah Kur'an ile bizleri muhafaza eylesin diyoruz.
Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Kahramanmaraş'taki hafızlık hizmetlerinin ivme kazanarak, başarı profilimizin ivme kazanarak devam etmesini ve onun ahlakıyla, Kur'an ahlakıyla ahlaklanmasını yavrularımızın ve bizlerin de o ahlakla ahlaklanıp hayatımızı ona göre dizayn etmemizi, düzenlememizi Rabbim nasip eylesin cümlemize diyoruz.